Değerli arkadaşlarım merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, alıştık artık onuncu sınıfa değil mi? Evet, hepinizin gözlerinden onu okuyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir ders anlatımı ve kitaptaki soru çözümleriyle beraberiz. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı on altıncı sayfadan devam ediyoruz. Canavarlar gibi geliyoruz. Evet, nasıl e, videolarımız inşallah katkı sağlamıştır. Derslerde artı puanlar alıyorsunuzdur. Değil mi? Daha konuları işlemeden videolarımızı atmaya çalışıyoruz ve sizler yaparak derse hazırlıklı bir şekilde gidiyorsunuz ve inşallah öğretmenimizin gözlerine giriyoruz. Arkadaşlarımızla farkımızı ortaya koyuyoruz ve ben de Metin Kürümoğlu hocanız olarak size fayda sağlamış oluyorum inşallah. Oluyorumdur. Oluyor muyuz? Evet, olanlar aşağıya yorumlara muhakkak yazsın ve yapıcı eleştir, eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu duygularla kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz. Arkadaş çevresiyle de paylaşıyoruz. Evet, on altıncı sayfada yeni konumuzla beraber başlayalım. Okumayı yönetebilme başlığı altında sıra sizde başlığında bizden bir şeyler yapmamızı istiyor arkadaşlar. Bu öğrendiklerimizden hareketle yavaş yavaş artık eski Türk Edebiyatı, yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na giriyoruz arkadaşlar. Yani destanlar, savlar, sagular, koşuklar. Aa hocam bu kelimeler ne? Evet, bunları öğreneceğiz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatımızla ilgili kavramlar, Göktürk kitabeleri vesaire, bütün bunları öğreneceğiz. Bunlarla ilgili e, kavramları metinlerle göreceğiz. Şimdi okuyacağınız koşuğun diyor, içeriğine yönelik tahminlerde bulunmak için aşağıdaki görselleri inceleyiniz arkadaşlar. Önce koşuk nedir ona kısaca tanım yapalım arkadaşlar. Tabii bir ön araştırma yapmışsınızdır şimdi. Hocanız sizi görevlendirdi. Koşuk arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk edebiyatımızda, İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatımızda, yani Göktürkler dönemi, ondan sonra Uygurlar dönemi, o dönemleri düşünün. Ee, tabiat güzellikleri, sevgi, aşk ve benzeri türde, temalarda söylenen, dörtlüklerle yazılan, saz eşliğinde, daha doğrusu kopuz eşliğinde, saz biliyorsunuz genel bir kavram. Kopuz, İslamiyet'ten önceki Türklerin kullandıkları saz. Önceki derslerimizde hatırlayın sayfalarda değinmiştik. Hani bir video izlemiştik. Ee, orada da görmüştük hatırlarsanız. Ee, saz eşliğinde söylenen şiirlere biz dörtlüklerle yazılan, saz eşliğinde söylenen e, işte tabiat, sevgi, aşk ve benzeri konuların e, işlendiği şiire, şiir türüne biz koşuk diyoruz. Evet. Daha sonra bu koşuk İslamiyet dönemi, İslami Devir Türk Edebiyatı döneminde koşma adını alacak arkadaşlar. Yani koşmanın atası, dedesi, büyükleri. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi resimleri inceleyelim. Şimdi bize bakın tanımdan da hareketle bir şeyler çağrıştı. Bakın kardelenleri görüyoruz değil mi? Evet. İnceliyoruz. Sonra bir dağlık yer, bir e, akarsu, yeşillik ortamı değil mi? Güzel. Evet. Dağ keçileri. Evet. Çiçekler, bahar yeni geliyor ve karlı dağ, tabiat güzellikleri bakın ne kadar güzel. Keşke oralarda olsak değil mi arkadaşlar? Şöyle şu manzaralar ne kadar hoş, insanın içini açıyor değil mi? Yani buradan çok şey çıkarabiliriz değil mi? Şiirler söyleyebiliriz. Bazı hayallere dalabiliriz değil mi? Evet. İşte orada böyle şöyle otursak şu e, akarsunun yanında mesela çayımız, semaverimiz olsa mesela değil mi? Evet, çayımız. Mesela şu kardelenler evet olsa. Güzel. Şimdi diyor ki sayfa on yedi on sekizdeki koşuğu göz, koşuğa göz gezdirerek e, okuyunuz ve metinden dikkatinizi çeken kelimelerin altını çiziniz. Şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Ben bakın cevapları verdim. Tekrar geleceğiz. Ben şöyle gözüme çarpanları verdim arkadaşlar. Aha bu arada bakın koşuğun tanımını burada yapmış. Ben zaten yapmıştım. Göreceksiniz kitabımızda. Ee, burada hem Türkçesi, günümüz Türkçesiyle hem de aslı var. Biz o çocuklar incelerken aslına göre inceleyeceğiz. Günümüz Türkçesi e, onu anlama adına verilmiş. Tamam mı? Yani mesela e, ölçüsünü, kafiyesini bulurken, rediflerini bulurken e, ve benzeri e, işlemleri yaparken asıl metne göre yapacağız. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi e, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bazı kelimeler görüyoruz ve bu kelimeleri günümüzde kullanmadığımız, bazısı bize bir şey hatırlatıyor ama hiç kullanmadığımız, hiç anlamını bilmediğimiz bazı kelimeler de göreceğiz. Evet. Bu arkadaşlar e, Divan Lügat-ı Türk'ten alınan bir koşuk. Evet. Şimdi buradan ben sizler için kelimeler seçtim. Yani dedi ya orada gözünüze çarpan sayfa on yedi ve on sekizdeki e, metni okuyun. Okuduğumuzu kabul edelim. Süre uzamasın diye videomuzun ben okumadım arkadaşlar. Siz okuyun. Okuduğunuzu kabul ediyorum. Dikkatinizi çeken kelimelerin altını çizin. Ben şunları çizdim arkadaşlar. Mesela suv demiş bak. Suv. Keldi. Ördi. Kirdi. Bulut. E, kamuk. Kamuk. Taglar. Sıgır. Otlap. Kayguk. Mesela. Bunu çoğaltabiliriz. Nitekim siz de bulacaksınız. Bunların altını çizin arkadaşlar okuduktan sonra. Evet, buraya yazın.
Bakın giriş yapıyoruz o dönem edebiyatına. Peki yazdık. Diyor ki incelediğiniz görsellerden ve altını çizdiğiniz kelimelerden faydalanarak okuyacağınız koşunun içeriğine yönelik tahminlerde bulunun. Şimdi arkadaşlar bak mesela orada su demiş. Su. Acaba su olabilir mi? Bakın bak burada bir su var. Akarsu. Evet. Mesela bak orada bulut kelimesi var. Bulut çağrıştırıyor değil mi? Bak burada görseli de inceleyin dedi. Bak inceleyelim. Bak burada bulutları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Mesela bak karların yansımaları var burada. Bazı, bazı yerlerde bulutların yansımaları var. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Mesela otlap demiş. Acaba otluk alanlar olabilir mi? Bak olabilir. Sığır demiş. Hayvanlar. Değil mi? Yani. Evet. Taglar demiş. Tag, dağ bak. Bak dağ, dağlar, taglar, dağlar. Olabilir mi? Bak e, Türkçe. Ya zaman içinde kelime değişmiş olabilir bakın. Değil mi bak? Sesler değişmiş gün. Niye, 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 niye? Hatırlayın geçen sene ben size dil canlı bir varlıktır demiştim. Orada dille ilgili bir şeyler işlemiştik. Hatırlıyor musun? Ha, dilde kelime doğar, büyür, gelişir, bazen unutulur, yok olur, bazen değişerek sonraki asırlarda ortaya çıkar. İşte bak görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, o zaman inceledik. O zaman inceledik. Ne diyebiliriz koşuk? Tahminimiz. Bak bize tahmininizi sordu değil mi? Tahminlerde bulunur. Tabiat güzelliklerinden bahsediyor olabilir diyebiliriz. Ağaçlardan, bitkilerden, çiçeklerden, e, hayvanlardan, dağlardan, bulutlardan, akarsulardan. Tutuyor değil mi tahminimiz? Evet, okuduğumuzda bunları da gördük. Bak işte bulut var, dağ var, sığır var, otlak var. Burada sığırı genel olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Yani hayvan anlamında, tamam mı? Ya hocam o işte e, keçiydi, şuydu, sığır. Evet. Ee, işte su var, su var. Evet, mesela su kelimesi su, sub, su sonra dönüştü. O onlar düştü arkadaşlar. Şimdi bak size bazı çağrışım yoluyla bazı şeyler anlatıyorum. Biraz sonra sorular soracak. Önümüzdeki derslerde bunların örneklerini göreceğiz. Evet. Diyor ki koşuya uygun bir okuma yöntemi belirleyiniz. Ne demek? Ezgili okuyabilirsin demek. Ahenkli bir okuyuş tarzı yöntemi verin. Biraz önce hatırlayın. Bir önceki videomuzda öyle diyeyim. Hani gördük ya ahenk nedir, ezgi nedir, duraklı okumak nedir? Ha, o zaman bizden bir okuyuş tarzı benimsememizi istiyor. Hatırlayın duraklar da varsa bak Türk şiirinin temeli. O zaman bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane heceden oluşmuş. Bakın dikkat edin.
O zaman yedili hece. Yedili hece ise bunu nasıl okuyabiliriz? üç artı dört veya daha doğrusu dört artı üç şeklinde durakla da okuyabiliriz değil mi? Buna bir ezgi katabiliriz. Ezgili de okuyabiliriz. Okurken tonlama ve e, vurguya dikkat etmeliyiz, etmeliyiz, et, ederiz, ederek okuyabiliriz değil mi? Evet. O zaman yani bunu düz bir metin olarak okumayacağız. Keldi esin esneyü, katka tükel ösneyü, kirdi bodun kasnayu, kara bulut kökreşür. Ördü bulut ınraşu, aktı akın münreşü, kaldı bodun tanlaşu, kökrer takı manraşur. Dikkat ettiniz mi? Bak okuyuşta bir ahenk, bir duygu kattım, bir tonlama, bir vurgu yaptım. Heh. Diyor ki işte burada bir konuya, koşuya uygun bir okuma yöntemi belirleyiniz. Burada size bırakıyor arkadaşlar. Ya sen niye böyle okudun, böyle okudun demeyecek hocam. Yani düz bir mantıklı okumazsan. Yani hani oraya bir şey kat, katarak okuduğunda sıkıntı yok. Dolayısıyla bir yöntem belirliyorsunuz. <clears throat> Benim bu okuduğum yöntemle de okuyabilirsiniz. Nasıl yaptım ben arkadaşlar? Dikkat edin, belli bir tonlama, belli bir vurguda okudum. Ee, duraklara uyarak okudum. dört artı üç eşittir yedi. Ee, sistemine göre okudum. Dikkat ettiyseniz. Tekrar edeyim mi arkadaşlar? Bakın. Keldi esin esneyü. Bak. Keldi esin dört, esneyü üç. Hece. Keldi esin esneyü. Kat katükel ösneyü. Kirdi bodun kasnayu. Kara bulut kökreşür. Evet. Devam edelim. Koşuyu okurken tahminlerinizin doğruluğunu değerlendiriniz. Acaba hani biz tahmin ettik ya, su, gelmek, örmek, girdi, bulut vesaire, o tabiat var mı? Var. Hani okuduk ya, okudunuz ya, tekrar okumuyorum. Evet, tahminime uyuyor diyeceğiz. Niye? Bak buluttan söz etti, dağdan söz etti, orada çiçeklerden söz etti, hayvanlardan söz etti, değil mi? Bunların yoğunluğundan bahsetti vesaire vesaire, otlak alanlardan bahsetti. O zaman tahminimiz tuttu. Güzel. Aferin. Vurgu, tonlama ve telaffuzunuza dikkat ederek şiiri ezgili bir şekilde okumaya özen gösteriniz. Yani biraz beste katarak, vurguyla, tonlamayla. Ha, o zaman ne yapalım arkadaşlar? Bu şiirimizi biraz da ezgi katarak, vurgu, tonlamayla, o ölçüye de dikkat ederek okuyalım. Kaydı bulut yağmurun, kerip tutar aktorun, kırka kottı ot karın, akın akar enreşür. Kar büz kamuk erüşti, taglar suyu akıştı, kökşin bulut örüştü, kayguk bolup ögrişir.
Alın töpü yaşardı, orut otun yaşurdu, kölnin suyun köşerdi, sığır buka münreşür. Evet, siz de arkadaşlar içinizden geldiği gibi ezgi katarak biraz daha böyle e, e, besteli de demeyeyim de ona yakın bir şekilde ahenkli bir okuyuşla sınıfta öğretmeninize bunu söyleyin, paylaşın arkadaşlar. Ben böyle çağrışım yapsın diye bazı deyimlerde bulunuyorum. Tamam mı? Evet. Bunları ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar sorularımıza devam edelim. Derken sevgili arkadaşlar e, videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzun sonunda sevgili arkadaşlar bu cevaplarımızla konumuzu tamamlamış oluyoruz. Önümüzdeki ders on dokuzuncu sayfadan itibaren ne yapacağız? Ee, sorularımızı cevaplayacağız. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.